İtaatkar bir hizmetkar 300 evlattan iyidir. Zira evlatlar babanın ölümünü, hizmetkar uzun ömrünü ister. Nizamülmülk. Tarihte önemli şahsiyetlerin çoğu adlarından çok ünvanlarıyla anılır. Nizamülmülk de onlardan biridir. Ona bu ünvanı Abbasi halifesi Kaim Biemrillah vermiştir. Devletin nizamı yani düzeni demektir. Asıl ismi ise Ebu Ali Hasan bin Ali'dir. Hace ise Farsça kökenli bir sözcük olup müderris, hoca, efendi anlamında ilim sahibi kimselere verilen bir ünvandır. Nizamülmülk çok küçük yaşta annesini kaybetmiş, eğitimiyle babası ilgilenmiştir. İlimle içli dışlı, imkan sahibi bir aileden gelmektedir. Kendisi de son derece zeki, kabiliyetli ve öğrenmeye isteklidir. Zaman geçtikçe doğduğu topraklardaki ilim kendisine yetmemiş ve çeşitli bölgelerdeki en önemli ilim şehirlerini ziyaret edip dönemin meşhur alimlerinden ders almıştır. Sadece bir devlet adamı değil, aynı zamanda bir alim olup İmam Gazali'nin dahi ders verdiği, ünü günümüze kadar ulaşan Nizamiye medreselerinin de kurucusu ve benzeri hala bulunmayan Siyasetname eserinin yazarıdır. Henüz 20'li yaşlarında Selçuklu Sultanı Çağrı Bey'in huzuruna geldiğinde Çağrı Bey onun iyi yetişmiş, zeki ve dürüst biri olduğunu hemen anlamış ve hizmetine almakta tereddüt etmemiştir. Oğlu Alparslan'ı yanına çağırarak, "Oğul, bu adam senin hocandır. Benden sonra onu baba bil ve sözüne kulak ver" diyerek Alparslan'ı ona emanet etmiştir. Böylelikle biri sultan, biri vezir olarak tarihe damgalarını vuran Alparslan'la Nizamülmülk'ün yolları o gün kesişmiştir. Malazgirt Savaşı haricinde her seferde, gazada Sultan Alparslan'ın yanında ona karşı meydana gelen her isyan hareketinin bastırılmasında hep Nizamülmülk vardır. Tuğrul Bey'in ölümünden sonra Alparslan ve amcasının oğlu Kutalmış taht mücadelesi için karşı karşıya gelmiş, bataklık bir araziden ordunun geçmesi gerekmiştir. Alparslan'ın ordusu çamura saplanıp kaldığında hücum emri vermekte tereddüte düşen Alparslan'a Nizamülmülk, Horasan'da senin için öyle bir ordu hazırladım ki, bunlar seni hiçbir zaman yalnız ve yardımsız bırakmaz. Bu ordunun erleri alimler ve zahitlerdir. Bunlar gece gündüz senin zaferin için şaşmayan dua okları atarlar. Bunları kendilerine iyilik ve ihsanda bulunarak sana en büyük yardımcılar yaptım, demiş ve bu sözler üzerine Alparslan hücum emrini vererek zafer kazanmıştır. Alparslan ve Nizamülmülk 30 yıl boyunca beraber yol almışlardır. Zamanla aralarındaki güven ve samimiyet o derece gelişmiştir ki Nizamülmülk onun hem hocası, hem arkadaşı, hem de her konuda başvurabildiği baş danışmanı haline gelmiştir. Sultan, oğlu ve veliahtı Melikşah'ı ona emanet etmiş, onu baba bil demiştir. Melikşah da onu böyle kabul etmiş, hatta bazı kaynaklara göre Nizamülmülk'e baba diye hitap etmiştir. Alparslan'la iktidarı boyunca Melikşah'la son zamanlarına kadar uyum içinde çalıştığı bilinmektedir. Büyük Selçuklu Devleti Melikşah zamanında onun çabalarıyla gücünün zirvesine ulaşmış, en parlak dönemini yaşamıştır. Nizamülmülk hakkında detaylı bilgi veren kaynaklardan Düsturul Vüzera adlı eserde Sultan Melikşah Bağdat'tayken Nizamülmülk hacca gitmek ister. Israrcı bir şekilde Sultan Melikşah'tan izin ister. Melikşah da ona izin verir. Bunun üzerine Nizamülmülk Darüsselam'a gitmeye hazırlanır. Makamındayken dervişin biri ona yazı getirir. Gelen yazıyı okuyunca hıçkıra hıçkıra ağlamaya başlar. Ardından yazıyı getiren dervişi aratır ancak bulamaz. Yazıda şöyle yazılmıştır. Dün gece rüyamda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm. Git, Hasan'a şöyle de, senin haccın buradadır. Sen niye Mekke'ye gidiyorsun? Ben sana diyorum ki bu Türk'ün sarayında hizmet et. İhtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını gider. Bunun üzerine Nizamülmülk hacca gitmekten vazgeçer. Daha sonra yazıyı getiren o adam bulunur. Nizamülmülk'ün yanına gelmekten imtina eder. Ben görevimi yaptım, artık onunla benim bir işim olmaz der. Uzun süren vezirliği sırasında devlet yönetimine tam anlamıyla hakim olmasından rahatsız olan bazı devlet adamları, Nizamülmülk'ün evlat ve kölelerinin önemli mevkileri ele geçirmelerini bahane ederek onu sultana şikayet ederler. Sultan Melikşah bu şikayetler üzerine Nizamülmülk'ü huzuruna çağırıp dinler ve her defasında onu haklı bularak yetkilerini arttırıp şikayetçileri ağır cezalara çarptırır.
Oğlu Mahmud'u veliaht tayin etmek isteyen ve bu hususta Nizamülmülk'ü yegane engel gören Melikşah'ın eşi ve 4 çocuğunun annesi olan Terken Hatun, Nizamülmülk'ü gözden düşürmek için sultanı etkilemeye çalışır. Aynı zamanda o dönemde ortaya çıkmış olan fitne hareketi batınilik faaliyetleri karşısında çok sert tedbirler alan Nizamülmülk'e, hareketin lideri Hasan Sabbah'ın düşmanlığı büyüktür. Bu yüzden Nizamülmülk'ü ortadan kaldırmak istemiş ve muhalifleriyle işbirliği yapmaktan çekinmemiştir. Ona karşı adeta bir güç birliği oluşturmuşlardır. Muhalifleri onun evladının ve adamlarının devlet içinde devlet haline geldiklerini, halkın bundan rahatsız olduğunu bildirip Melikşah'la Nizamülmülk'ün arasını açmaya çalışmışlardır. Öyle ki yetenek ve sadakatini her defasında ortaya kayan Nizamülmülk'ü sürekli şikayet, propaganda ve fitnelerle değersizleştirip gözden düşürmeye çabalamışlardır. Bir gün Sultan Melikşah Nizamülmülk'e haber gönderir. Ey vezir! Saltanatta benim ortağım mısın ki vilayet ve iktaları kendi evlatlarına veriyor? Bana danışmadan istediğin mülk üzerinde tasarrufta bulunuyorsun. Niçin haddini aşıp edepsizlik yaparsın? Oğullarının her biri bir ülkeye vali ve hakim oldular. Şimdi haddini bil ve yetkilerini aşma. Yoksa vezirlik alameti olan divitini elinden, sarığını da başından alıp seni azlederim. Nizamülmülk bu sözler üzerine çok üzülür, kırgınlık ve kızgınlık içinde Selçuklu Devleti'ne ve bizzat sultana yaptığı hizmetleri belirttikten sonra sert bir cevap verir. Saltanatta ortak olduğumu yeni mi anladın? Devlet için yapmadığım hizmet kalmadığını bilmez misin? Unutmayasın ki bu dereceye benim tedbirimle ulaştın. Babanın nasıl öldüğünü hatırlamaz mısın? Halkı etrafına nasıl topladığımı, amcan ve kardeşlerini nasıl bertaraf ettiğimi, düşmanlarının fesadını üzerinden nasıl uzaklaştırdığımı ne çabuk unuttun. Bütün hükümdarlar alemini sana tabi kılıp devletine bir engel bırakmadım. Bu vezirlik diviti ve sarık senin tacın ile o derece bağlıdır ki, diviti aldıktan sonra taç da kalmaz gider. İfadesiyle ağır bir mukabelede ve tehditte bulunmaktan çekinmemiştir. Tabii belirtmekte fayda var. Her iki tarafın da sözlerini fitnecilerin abartmış olabileceğini unutmamak lazım.
Bu olaydan sonra bile sultan Nizamülmülk'ü azlettirmemiş, onu görevde tutmaya devam etmiştir. Bir yanda evladını veliaht yapma hırsı içerisinde bir anne olan Terken Hatun, bir yanda dönemin en büyük fitne hareketini başlatan ve gittikçe güçlenen Batini hareketinin lideri Hasan Sabbah. Diğer yandaysa kendisine düşmanlık besleyen, sultanla vezir arasında meydana gelen gerginlikten faydalanarak düşmanlığını açığa vurmaya ve her vesileyle sultanı Nizamülmülk'ün aleyhine kışkırtmaya çekinmeyen Tacülmülk. Öyle ki sultana Nizamülmülk'ün her yıl sufilere ve fakihlere 300 bin dinar dağıttığını, bu paranın orduya tahsis edilmesi halinde İstanbul'un dahi fethedilebileceğini söylemiştir. Bu ittifakla mücadele Nizamülmülk gibi bilge bir vezir için bile oldukça zordur. Veziri gözden düşürerek görevden aldırma çabaları sonuçsuz kalınca düşmanları için tek çare bir suikast planı olmuştur. Sultan Melikşah, Nizamülmülk, Terken Hatun, Tacülmülk ve diğer devlet adamları ile birlikte Ramazan ayında İsfahan'dan Bağdat'a giderken Nihavent yakınlarında konakladıklarında iftar yemeği sonrasında Nizamülmülk, Batini fedaisi genç bir çocuk tarafından hançer darbesiyle yaralanıp öldürülmüştür. Fedainin ise kaçarken çadır ipine takılıp düştüğü ve orada yakalanıp öldürüldüğü bilinmektedir. Suikastı haber alan Melikşah hemen Nizamülmülk'ün yanına koşar. Batinilerin öldürdüğü ilk devlet adamı olan Nizamülmülk'ün ölümünden 18 gün sonra Sultan Melikşah vefat etmiştir. Ve Nizamülmülk'ün kendisinin vezirlikten uzaklaştırılmasıyla taç ve tahtın yok olacağına dair sözleri bir keramet olarak yorumlanmıştır. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.